Şey, Avrasya, Avrupa, Asya Birliği, Türk Ekonomik Güvenlik İşbirliği adı altında bir pakt ancak bunlar durdurabilir. Yani bu hususta artık büyük devletler herhalde onların da böyle bir düşünceleri vardır diye düşünüyorum. Yani en zayıf halka Rusya.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Levent Bey, sizin sorunuzu da alalım ve toparlamış olalım. Buyurun.
Şöyle merhabalar, Levent AĞAOĞLU.
Kapalı.
Açtım. Bu toplantıların yeniden başlaması, yani göz göze, diz dize, insan sıcaklığı içerisinde, hani Amerikalıların think tank dedikleri olayı biz burada düşünce gücü olarak kullanmış oluyoruz ki bu Zoom toplantılarında bunun olmadığı ve yaşanmadığını tekrar canlı canlı burada
Müşahede etmiş.
müşahede etmiş olduk. Türker Bey'e çok teşekkür ederim. Şimdi neden teşekkür edeceğim? Şaban Bey'in bıraktığı yerden devam edeceğim. Hindistan'ı burada andığınız için. Şimdi biz burada bir takım böyle vektörler falan kuruyoruz. Amerika diyoruz, Ukrayna diyoruz da Türkiye nerede? Türk Devletler Teşkilatı nerede? Hindistan nerede? Afrika nerede? Afrika'nın nüfusu şu an 1,5 milyar ama 100 yılın sonunda 4 milyar. Asya ile eşitledi nüfusu. Yani Afrika'dan şu an hiçbir şey olmayabilir ama Afrasya dediğimiz, yani ben onu Avrasya, Afrasya diyorum. Şimdi şöyle bir yapı düşündüm ben kafamda. Türkiye bir üçgen. Türkiye, Türkistan ki biz böyle hani ülkeleri anıyoruz ama ben onu bir bütün kül olarak düşünüyorum. Türkistan. Türk Cumhuriyetleri falan değil. Ha diyeceksek Türk Devletler Teşkilatı bu Ukrayna krizinde neredeydi? Polonya çağrıldı bizim tarafımızdan da Türk Devletler Teşkilatı çağrıldı mı? Yok. Türkiye, Türkistan, Hindistan. Bu üçgen. Hindistan nedir? Hindistan, Türkistan'ın güneydeki komşusudur. Doğu Türkistan'la Pakistan sınırdaştır. Şimdi biz bu gücü yani güneyden kuzeye ve oradan da batıya, Türkiye'ye doğru neden bir denklem kurmuyoruz? Çok fazla Çin konuşuyoruz. Şaban Bey'e aynen katılıyorum. Ben orada 5 sene yaşadım. Onlar daha lezzetli olur diye canlıları sıcak suyun içine canlı canlı atarlar. Vahşi bir yapıları vardır. Biz bunu zaten kendi üzerimizde <coughs> test, bizim üzerimizde Çinliler tarafından bu tarihte test edildi. Biz onun için bu coğrafyaya geldik, kendimizi kurtardık. Biz Güneyde Afrika, yine yani bizim şeyimiz güneyde, güneyde Afrika, yine güneyde Hindistan. Hindistan nedir? Hindistan Amerika'daki bütün teknoloji şirketlerinin 15'inin CEO'ları Hintlidir. Bunların çünkü genetik olarak matematiğe çok yatkın, sıfırı keşfeden insanlardır.
O açıdan bizim gücümüzü, Amerikalı bir profesör vardı, Hoffman, geldi 5-6 yıl önce Odalar Birliği'ne de danışmanlık yaptı. Siz dedi yanlış yere bakıyorsunuz, hep dedi Çin'e bakıyorsunuz. Ben bunu kendime çok önemsedim. Ya Çin'e bir şey satalım, edelim, eyleyelim. Biz bugün sattığımız 2 milyar dolar, aldığımız 20-40 bile belki. Bizim satabileceğimiz yer Hindistan'dır, ilişki geliştirebileceğimiz yer. Çünkü orada Urdu dili konuşulmaktadır. Şirinevler'de ben Pakistanlı geldi arkamda. Bir dakika ya dedim, sen bana söyle dedim Türkçe kelimeleri. Aa, bildiğimiz kelimeler. Urdu dilinin dildaşız biz şeyle, Hindistan'da. Şimdi İngiltere çok konuşuldu burada. Hong Kong adasını ki siz düşünün, biz İstanbul Yarımadası'nı, surlarla çevrili yarımadayı bedelsiz teslim ediyoruz. Olabilir mi böyle bir şey? Mümkün değil. İngiltere Hong Kong adasını ki arada bir sözleşme, anlaşma falan yok. O söylenildi 97'de teslim edilen yer. O sınırdaki bir anlaşmalı bir yerdir, sözleşmeli bir yer. Sözleşme süresi bittiği için teslim edildi. Kendisine ait olan bir adayı teslim etti Çin'e.
Evet.
Biz bunu sormalıyız, neden teslim etti diye. Bugünler için teslim etti. Benim sorum Türker Bey'e şu. Ya bu bahsettiğim üçgen Türkiye, Türkistan, Hindistan kafiyeli de gidiyor. Bu çalışabilir mi? Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Yani bence kesinlikle burada bir potansiyel var. Ama burada önemli olan Hindistan hem ekonomik hem siyasi olarak biraz daha fazla ciddiye almamız lazım ve daha fazla emek sarf etmemiz lazım.
Evet. Şimdi tabii Ukrayna'yı biz merkeze aldık bugün. Elbette bu başka bir konferansın konusu Levent Bey. İnşallah önümüzdeki günlerde bunu da konuşuruz. Türkistan, Hindistan meselesini. Ukrayna üzerinde sahasında devam ettiği için bu küresel kapışma merkez olarak Ukrayna'yı aldık. Dolayısıyla sadece ilk söze başlarken ben dedim yani Ukrayna sadece Ukrayna değildir diye ve iki konuşmacımız da Türker Hoca da Eray Hoca da böyle olmadığını zaten bize anlatmış oldu. Efendim programımızı bitiriyoruz çünkü Eray Hoca birazdan bir televizyon programının canlı yayınına yetişecek. Zaten vakitte iktifa etti. 1,5 saat yaklaşık geçmiş olduk. İlk programa katılımınız için çok teşekkür ediyoruz. Biz biraz daha zayıf olur, rehavet devam ediyor, 2-2,5 senenin rehaveti diye düşünmüştük ama bizi mutlu ettiniz. Avrasya Bir Vakfı'nın salonlarına gelerek ihya ettiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Önümüzdeki hafta başkanım gene program salonda devam edecek. Bütün dostlarımızı bekliyoruz diyorum ve Ömer Bey'e sözü bırakıyorum.
Çok teşekkürler. Plaket törenimiz için milletvekillerimizden Halide İncekara hanımefendiyi ve Genel Başkanımız Şaban Gülbahar Bey'i rica ediyoruz.
Üst katta ikramımız var.
Bana dedi ki ben geliyorum dedi.